Almanya'dan Güney Kıbrıs Rum yönetimine destek mesajı geldi. Rum mevkidaşını Berlin'de ağırlayan Dışişleri Bakanı Baerbock, Almanya sağlam bir şekilde yanınızda dedi. Kıbrıs'ta iki devletli çözüme ise karşı çıktı.
Almanya, Kıbrıs sorunu konusunda iki devletli çözüm arayışlarını reddetti. Bölgeye yönelik diplomasi masasını zedeleyecek bir açıklamaya imza attı.
Unabhängig davon, unter welchem Rechtssystem Sanktionen.
Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'la Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Ioannis Kasoulides Berlin'de bir araya geldi. Görüşmede Kıbrıs konusu ele alındı. Alman Dışişleri Bakanı Baerbock, Güney Kıbrıs yönetiminin tarafında olduklarını kaydetti. Çözüm sadece Birleşmiş Milletler kararlarına dayalı olabilir dedi. Kıbrıs'ta iki devletli çözümün söz konusu olamayacağını söyledi. Yunan Dışişleri Bakanı ise bölünmenin bir çözüm olmayacağını belirtti. iki bin yirmi üç seçimlerini işaret etti. Diyaloğun yeniden başlatılmasına yönelik çabaların seçimlerden sonra olabileceğini ifade etti.